Evet arkadaşlar. Geldik havalimanındayız. Evde yaptırdığımız böreklerle karnımızı doyuruyoruz.
Ama elimde akıyor ya.
Ucuza. Ucuza. Al, al canım. Al. Ağzına vereceğim al.
Aa, aa,
Şimdi hem yiyelim hem muhabbet edelim istedik.
Buralarda kesmez bile ha şimdi.
Kesmeyeceğim zaten. Şimdi hem yiyelim hem muhabbet edelim istedik. Arkadaşlıklar zor kuruluyor. Hele şu anki artık insan o kadar sahte ki on yıllık arkadaşlığımız var. Aramızda bu zamana kadar ne paranın lafı oldu, ne dostluğun lafı oldu. Hatta birisi Atif'in üstüne yürüdüğü için araya girip beş kişiye kafa tutmuşluğum var. Umurumda da olmaz, gene olsun gene yaparım. O benim üzümlü kekim çünkü.
Ya sen de abarttın ama yani.
<laughs> O benim kardeşim. O yüzden hani uçak düşse kucağıma oturturum hava yastığı görevi görsün diye.
Tövbe estağfurullah tövbe arkadaşlar yani. on yılda bir o kadar da demek yani.
Özetle zor arkadaşlıklar kuruyoruz. Bunlara sahip çıkmak lazım. Ve biz yıllar önce bir şeyler yapmaya karar verdiğimizde çok fırsatlar kaçırdık. Ama çok güzel anılar da biriktirdik. üç bin kilometre yol yaptık. O kadar tatile gittik, gezdik, eğlendik.
Şimdi üç bine kaç senedir anlatıyor. Artık bunu kaç sene anlatır bilemem.
Sonsuza kadar anlatacağım. Ölene kadar ben de anlatacağım herkese. Sonra bizim arkadaşlığımız her geçen gün daha da pekişiyor. Birimizin sinirli olduğu zaman birimiz sinirli olmuyor. Mutlaka birimizden biri frene basıyor ama biz yaklaşık böyle üç dört yıl önce birbirimize bir söz verdik. Bir gün ringe çıkıp birbirimize gireceğiz diye. Ve onu da Tayland'da yapacağız.
Ringde beni bulabilirse tabii. <laughs> Ring altına sığınacağım.
Yakalarım oğlum, kaçarı yok.
<laughs>
Ön netten duvar kurduracakmış arkadaş. Şimdi on yıllık arkadaşlığın sonucunu anlatıyorum size. En kötü günlerimize destek olmak mı dersin? Geceleri sabahlara kadar telefonla konuşmak mı dersin? Ailemize anlatamadığımız konuları mı anlatmak dersin? En güzel acılarımızı, en güzel anıları...
En, oo, en güzel tabii.
<laughs>
Acıdığında güzel olması lazım tabii.
Hani en güzel anılarımız, en kötü anlarımız hep paylaştık. Hala da paylaşıyoruz. Ve hani bir ömürde paylaşmayı düşünüyoruz. Nasipse yakında ev arkadaşı da olacağız tekrar. Zaten
Şimdi daha güzel anılara inşallah.
hı hı. Orada bunu bir kulübe götüreceğim.
Hı.
Dövdüreceğim kızlara. Tabii işaret çekim yapmak yasak ama anladınız siz mevzuyu. Şimdi işin şakası bir yana arkadaşlar. Söylemek istediğim şey şu. Bakın. İnsanlar ne karı koca arasında sadakat var. Ne arkadaşlıklar arasında sadakat var. Ne dostlar arasında sadakat var. Biz bekarız. Hayatımızda da kimse yok. Muhtemelen de olmayacak. Çünkü günümüz ilişkileri o kadar sığ, o kadar yüzeysel ki. Kameraya bak lan lavuk.
Pardon özür dilerim. Bir an daldım.
Ağzına, sıç, ağzına sıçarım sen.
Uykusuzum o yüzden.
Ben de öyle.
Gece vardiyasından çıktım.
Jetlag olmamak için uykumuzu ona göre ayarladık. Günümüz ilişkileri o kadar sığ ki biz de bunu birbirimize değerlendirmeye karar verdik. Yanlış anlaşılmasın, bu fasulye yiyelim, ete para vermeyelim, birbirimizi sikelim, göte para vermeyelim olayı değil. <laughs>
Lütfen buradan kes.
Hayır. <laughs> Şöyle. Benim mantığım şudur arkadaşlar. Sevgiliyle dostu ayıran tek şey yatakta yatış biçimimiz. Bana göre öyle. Ve hayatımda hep bu felsefe var. O yüzden bir yere gideceksem arkadaşım kardeşim yanımda. Beraber ne Marvel filmleri izledik ne D C filmleri izledik. on dört Şubat bu yaşımıza kadar hep boştu.
Sen Marmara dedin değil mi? Ben mağara anladım. Vallahi diyorum mağara düşünüyorum acaba ne mağarası? <laughs>
Uykusuzluktan o uykusuzluktan. Ve otuz beş yaşlarına geldik ikimiz de. Hiçbir on dört Şubat'ımız dolu geçmedi şimdiye kadar. Hep boş geçti. Sebebi de şu. Elhamdülillah. <laughs> Demek istediğim şu arkadaşlar. İyi dostlar edinin ya ömür boyu saklayın. Kırmayın, üzmeyin. Gerekirse haklı olsan bile sus. Haksız olsan bile haklısın de. Yeter kaybetme. Bak on yıl oldu.
Ya önemli olan önemli olan muhabbet yani ikinizin de birbirinizi anlayabilmesi.
on yıl.
Kızgınsa sana kızmıyordur zaten. İlla ki bir şey vardır. Ona sinirlenmiştir. Zaten sana kızıyorsa da sana direkt zaten söyler. Eğer doğru bir arkadaşsa, iyi bir arkadaşsa direkt senin suratına söyler. Der ki bak sen burada burada hatalısın. Yakalamayayım seni bulduğum yerde severim der.
Sikerim. Ben söyleyeyim.
Terbiyesizlik yapma lan. Artı on sekiz yapacağım videoyu.
Ama bir şey olmaz. Neler neler var YouTube'da.
Artı gerçi artı on sekiz yaptı baştan girişiyle beraber.
Şimdi biraz da geri sararsak mevzuyu. Geçen sene bu zamanlarda ben intihar etmeyi düşünüyordum. Bazı sorunlarım, sebeplerim, ekonomik, aile, iş, sosyal, aklınıza gelecek her yerde sıkıntılarım vardı. Ve dedim kendime, YouTube kanalımı açacağım. Oraya videolar atacağım. Bir yılın sonunda ya dedim Tayland'a tatile gideceğim, ya dedim bu işi bitirmeye gideceğim. Ve bugün geldiğimiz noktada tatile gidiyoruz. Yiyeceğiz, içeceğiz, gezeceğiz, eğleneceğiz ve bir dünya video çekeceğiz. Buralar alev alev yanıyor. Ve oradan iyi bir şekilde geri döneceğiz.
Ama enteresan taraf şudur. Ben hala heyecanlı değilim. Ben niye böyleyim arkadaş?
Oğlum nöbetten çıktın, yorgunsun, uykusuzsun, açsın. Ye bakayım şunu.
Ya eyvallah da ne bileyim.
Konuşma lan.
Anladın ya.
Şimdi bu videoya sponsor olan anneme selamlar gönderiyorum. Börekler için Allah razı olsun. Sponsor olan kardeşime selamlar gönderiyorum. Allah razı olsun. Maddi manevi her zaman destek oldu. Aynı zamanda bir sponsorumuz daha var. Para vermezse açıklamayız. Yok çünkü. Niye sponsor olmuyorsunuz oğlum bize? Allah Allah. Abone olun oğlum, bir şey yapın ya. Bak size Tayland videoları çekeceğim. O kadar yere gidiyorum. Biraz böyle işte taşa vurdum ama kusura bakmayın. Aslında moralimiz çok bozuk.
Bir de bir de nasip olursa inşallah bir sonraki sene Japonya.
Japonya.
Ama olursa işte. Yani.
İş, güç, ekonomik vesaire dedik.
İşin özü şu arkadaşlar. Zor zamanlar atlattım. Kurt kışı geçirdi. Yedi ayazı da unutmayacak. Şimdi hesaplaşma zamanı. Tatilden döndükten sonra buna başlıyorum tekrar. Bu süreçte çok ciddi kilo aldım. Bir sürü sağlık sorunu yaşadım. Peyderpey hepsini hallettim. Artık sağlık sorunlarım neredeyse bitti. Kilom hala duruyor. Bir kısmını verdim ama bir kısmı hala duruyor.
Verecek verecek onu da verecek. Bir otuz kilo daha verecek.
Sonra askere tekrar gideceğim. <laughs>
<laughs> Kiloluyken beni almadınız diyecek, şimdi ben tekrar geldim.
Ondan sonra dostlarınıza sahip çıkın. Bu devirde karı koca kavga ediyor. Çocuklar babalarıyla, ailesiyle kavga ediyor. Çocuklar ailelerde mutlu değil. Kadın evinde mutlu değil. Adam evinde mutlu değil. Yapmayın böyle. Hayat o kadar uzun değil. Hayat o kadar büyük değil. Küçücük bir dünyada yaşıyoruz. Küçücük bir yerdeyiz. Biz evrende bir toz tanesiyiz. Kendinizi o kadar büyük görmeyin. Mütevazı olun. Evet, paramız var. Biz şimdi burada Nusret var. Nusret'te de yemek yiyebilirdik. Ama bunu tercih ediyoruz. Niye? Bu da yetiyor. Ben bu zamana kadar param yok diye çok ağladım. Sebebi yemek yeme, yemek yemek yiyebilme sebebim. Konuşamadım. <laughs> Sebebi yemek yememmiş. Oğlum ben yaklaşık üç dört aydır günde bir öğün yiyorum. Param arttı lan. Oğlum ben her ay on bin lira yemeğe para veriyormuşum. Ben onu öğrendim. Gereksiz harcama yapmıyorum. Yemeyin lan yemek. Zayıflayın biraz. Deyip börek gömmem.
Ekmek yemeği, pasta yiyin.
Oğlum.
<laughs> Bu da biraz siyasi gönderme gibi oldu.
<laughs>
Kesinlikle siyasetle alakamız yok.
Abi yapma abi.
Kesinlikle siyasetle alakamız yok. Siyaseti sevmem zaten.
Geldiğimiz noktada şu var. İyi bir dostluk, iyi bir arkadaşlık.
Evet.
Yani Atıf için mermi atar mermi yerim. O da eminim o onu yapıcı yapar mı? Yapacak olan bize. Konuşamıyorum.
Yani hani şu an o ne lan?
Açım.
Çok küçük lan o.
Tamam işte. Şu
Çok küçük bir uçak geçti, ona şaşırdım.
su böreği yenle. Mukbang videosu.
Şöyle söyleyeyim. Hani gerçekten e, otuz altı saat olmak üzere uyanığım. Uyanığız daha doğrusu. Bazen dalıyorum böyle gidiyorum. Yani şöyle bakıyorum, fark ediyorsunuzdur. Şöyle gidiyorum bazen. Hatta o kadar çok uykum geldi ki Marmaray'dayken bir ara gittim. Dedim herhalde gittim. Allah'tan iki durak var ki uyanmışım. Bir de <laughs> Yenikapı metrosunda yönümü <laughs> şaşırdım.
Ki normalde ben hani tabelalara bakarım, sağa sola bakarım. Yani ilk önce birini sormadan önce hiçbir şey bulamıyorsam anca sorarım. Sormadan önce bir sağıma soluma bakarım. Ha, bakıyorum görmüyorum, bakıyorum görmüyorum. Bastığım yerden çıkmışım bir de.
Bir de bir şey söyleyeyim.
<laughs>
İster misin kamera kaydı durdurmuş olsun? Biz bedavaya konuşuyor olalım. Olabilir. Bir bak bakayım. <laughs> Ne gülerim var ya.
Olabilir. Olabilir.
Var mı öyle bir durum?
Yak ya. on dakikaya gelmiş.
Gidiyor. O güzel. Şimdi gelin size Tayland planımızdan bahsedelim.
Görüyorsun değil mi? Hep ayak içini yıkıyorum. Hep hep. Köleliğe karşı. <laughs>
Şimdi oynadığımız online oyunlarda videoyu arkadaşım çektiği için ben bütün getir götür, kazma kürek, emmeli göm şey, e, ekmeli <laughs>
Konuşamadım. Biz konuşamadık.
ekmeli kaldırmalı her şeyi ben yapıyorum. Dolayısıyla şimdi e, tam bu an o videonun o anını koyarım dakika saniye olarak size indirip. Bir sus, bir sus, bir sus, bir merhaba diyeyim. Bak videoya girdiğinden beri sabırla bekliyorum.
Yürü.
Beni at, beni tanıtacaksın işte beraber oynayacağız bilmem ne diye.
Tanıtacağım, tanıtacağım.
Yani, yani bir saat oldu lan, bir saat oldu.
Olayları anlatıyorum. Ondan sonra diyeceğim ki.
Başlatma olayına.
<laughs>
Allah Allah. Ya bir saattir bekliyorum ya arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. İşte Doğukan'la beraber oyundayız falan. Adım geçmedi ya.
Bir dur bekle lan. İlk önce
Bu oyunu tek mi oynuyorsun ya? Bu oyunu, kardeşim bu oyunu tek mi oynuyorsun? Benim hiç mi emeğim yok ha?
hoş geldiniz.
Ha? Ha?
Bak ne diyorum size. İskan Market'e hoş geldiniz.
Bir konuşabilsen neler anlatacağım da. Tamam tamam kıvırma lan.
Marketimize hoş geldiniz dedik.
Kapat.
Konuşma sus. Tanıtacağım da ilk önce yenilikleri bir anlatayım.
Yorumlarda, yorumlarda sövün arkadaşlar, izin veriyorum. Bad word kullanabilirsiniz buna.
Allah'ım yarabbim. Az bir dur.
Lale.
İlk önce yenilikler, daha sonra senle ben. İlk önce önemli olan yenilik burada. Oyun içerisinde yenilikler. Sen ben burada sadece oyuncuyuz. Önemli olan içerik.
Küstüm oynamıyorum. Küstüm oynamıyorum ya.
Kesim oynamıyormuş.
Şu ateşin üstüne, şu ateşin üstüne oturacağım, yanacağım. Şu, nerede lan bu meşale? Hı.
Heh. Neyse buraları keseriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Doğukan Otocu, de, Otocu dedeyle <laughs> beraber yine sizi sizlerle çok çok güzel çok güzel içerikler sunacağız.
Oturacağım üstüne. Bir kez. Bak bir kez. Bir kez. Şurayı. Hayır, kes, kesmeyeceksin. Orayı kes. Benim o serzenişimi, haklı serzenişimi kesmeyeceksin. Kes. Bak dislike yağmuru atarım.
He?
Bad word atarım. Şikayet ederim. Bak o, o videoyu engellemiş elimden geleni yapıyorum canım.
<laughs>
Lan benim. Böyle canım benim.
E hadi hadi.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Beni yok saydı. Kötü emeller için kullandı.
<laughs>
Kullandı ve beni attı. Bunun bir cezası olmasın mı?
Bak
Yorumlarda lütfen benden yana olun.
seni kullanıp atmış olsam şu an seninle beraber oynamazdım zaten. İbibik.
Ben, lan oğlum bütün işi ben yapıyorum lan oyunda. Tarlayı ben sürüyorum. Balığı ben tutuyorum. Ürünleri ben taşıyorum.
Hey!
Sence ortalıkta geziyorsun.
<laughs> Ulan yalan bari söyleme lan.
Sen Amerikalı, sen Amerikalı beyazsın, ben de Afrikalı zenciyim sanki. He efendim, he tabi efendim, olur efendim.
Konuşma lan. <laughs> Ne diyorsam onu yap.
Nerede lan? Nerede lan bu ablam Lincoln? Lincoln! Köleliği kaldır Lincoln.
Ben bir oyunlarda köleliğe hayır, köleliğe hayır isyan ediyorum. O da ona gönderme yapıyor şimdi. Arkadaşlar şimdi Tayland planımızı size anlatıyoruz. Videolarda buna göre gelecek. Bir kere uçakta yirmi dört saat geçirmediği bir video açacağım size. Uçakta yirmi dört saat geçirmediği bir. Çünkü yaklaşık yirmi dört saat uçacağız biz. Gidiş geliş toplam. Daha sonra havalimanında neler yapacağınızı anlatacağım. Ulaşımı anlatacağım. Ve iki tane ada turu var. Belki üç olacak. Ee, Similan Adası'na gideceğiz. P P Adası'na gideceğiz. James Bond Adası'na gideceğiz.
Üç oldu lan.
İki garanti üç opsiyonel.
Ha. James mi opsiyonu?
Ondan sonra James opsiyonel. Yani çamurlu su bir tane taş için çok gerek duyacağımı sanmıyorum.
Yani olabilir, makul.
Yani suyunda yüzülmüyor, bir şey yapılmıyor. Yani onun yerine P P ile şey çok daha iyi.
Bence de.
Şehirde güzel turlarımız olacak. Müthiş sokak lezzetleri deneteceğim size. Hele sana mega boy karides deneteceğim oğlum. Müthiş çıtır çıtır.
Hepsini yemem lan.
İstakoz değil, karides.
Tamam.
Hamsi gibi düşün. Biraz büyüyor. Ben yerim.
Mega Boy deyince ben şöyle bir şey falan zannettim.
He, tabii canım oldu. O megalodonun kuyruğunu yesin lavuk. Ondan sonra çok güzel şehir turları, işte striptiz kulüplerinden tutun da ağzıma yemek fırladı. Böyle Tayland'ın dibine kadar eğleneceğiz. Ama yine vurgu ediyorum. Arkadaşlar sizin bu Ladyboy hastalığınız ne olacak ya? Abi Tayland'a gittiğimi kim öğrendiyse hepsi Ladyboy ile aşağı, Ladyboy yukarı. Hani bir atasözü var, var ya. Hani İbne dersini kısar da sikmesini aldırmaz diye. Emin ol bizde öyle bir durum var. Arkadaşlar Ladyboy hastalığı ne ya? Yapmayın böyle.
Kendinize yazık ya. Bu kadar yüklenmeyin kendinize.
Yani tamam anlıyorum kadınlar dert yaratıyor, problem yaratıyor da o kadar da değil.
Bence de.
Evet arkadaşlar.
Kadınlarınızı sevin. Sahip çıkın. Ki onlar da size sahip çıksın.
Ki ne gerek var oğlum? Et ete
E T T mi? Ha.
et et yani hani et a yuvarlak.
Ha, E T D deyince benim aklıma sürüncü geliyor da o yüzden.
Kapat la şunu, kapat. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı unutmuyorsunuz.
<laughs>
Canımı sıkmayın.
Ha, sağ, sağda solda bir yerde e, link tuşları olacak.
Tayland'dan size video çekmem.
Oraya şöyle bir dürtün.
Dürtün. Dokunuyorsun o kadar ya. O kadar bak. Dokunuyorsun o kadar.
Yani tık tık ya. Terbiyesizlik yapma lan.